Herkese merhabalar, Didoş'tan Sırlar kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinize kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum. Bugün sizler için çok güzel bir saç maske tarifi hazırlayacağım. Saç maske tarifimizde saçlarımız yıpranmışsa, nemini kaybetmişse bunları geri kazandırıyor ve yıpranmış saçlara son derece iyi gelen maskelerden bir tanesi olacaktır. Lütfen videolarımı izlemeyi ihmal etmeyin. Eğer ki kullanım sonrasında da beğenip memnun kaldıysanız da bunu yorumlarda belirtmeyi unutmamanızı rica ediyorum. Yapım aşamamıza geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı, eğer ki videomu beğendiyseniz de beğeni butonuna basmayı ihmal etmemenizi rica ediyorum canlarım. Şimdi tarifimizde sadece iki tane malzeme var. Bir tanesi bir tane yumurtanın sadece sarısı, bir diğeri ise Hint yağı kullanacağız. Ve bu saç maskesi tarifimizi sadece kendinize bir saat ayırarak haftada bir yapmanız yeterli olacaktır. Sonuçları alacaksınızdır. Eğer ki siz sonuç aldıktan sonra yakınlarınızla böyle bir tariften yararlanmasını isterseniz videoyu yakınlarınıza göndermeyi ihmal etmemenizi rica ediyorum canlarım. Evet, tarifimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, öncelikle karıştırma kabımıza 3 yemek kaşığı Hint yağımızı alıyoruz. Evet, hazırlamış olduğumuz karışımı saçlarımıza denemeden önce yine Hint yağının veya yumurtanın size bir alerjisi var mı yok mu diye test edebilirsiniz canlarım. Vücudunuzun herhangi bir bölgesinde. Zaten bu karışımı saçlarımızın ucuna süreceğiz ve bir saat kadar saçımızda bir bone yardımıyla bekleteceğiz. Evet, ikinci malzememizde yumurtanın sarısını alıyoruz. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Bu arada metal bir kaşık yardımıyla karışımımızı oluşturmayalım lütfen. Çünkü bir tahta çubuk yardımıyla karıştırabilirsiniz, tahta kaşıkla karıştırabilirsiniz veya plastik bir kaşıkla karıştırabilirsiniz. İyice karıştırıyorum. Saçlarınızın sadece uç kısmına uygulayacağınız için kalan bir malzeme olursa buzdolabında bekletemiyorsunuz. Evet, karışımımız hazır. Daha sonrasında bunu saçlarımızın uçlarına sürüyoruz ve 1 saat kadar bekliyoruz. Öncelikle soğuk suyla akıtma yapmanızı tavsiye ediyorum. Saçımızdan soğuk suyla akıtma yaptıktan sonrasında normal şampuanlama işlemi saçlarınıza yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de tarifimizin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimizde tekrardan görüşmek üzere. Sağlıkla ve sevgiyle kalın, güzellikle kalın, hoşça kalın.